İslam'da softalık yok, yobazlık yok, buz kutusu gibi olmak da yok. Buz kutusu gibi olmak da yok. Şimdi o buz kutusu lafına da bir şey söyleyeyim. Müsaade varsa. Deminki bahsettiğim o dörtlüğün alt tarafı. Bak ne diyor? Evvel biziz, ahir biziz, hemen leylü nehar biziz. <clears throat> Hemen leylü nehar biziz. Çiçek açmış bahar biziz. Biz yaz olduk, kış değiliz. Ha, biz yaz olduk, kış değiliz. Müslüman neymiş demek ki? Gayetle sıcakkanlı, gayetle samimi, gayetle mültefit, gayetle mütebessim bir insandır Müslüman. Öyledir. Yoksa İslam dinini böyle haşa estağfurullah, haşa estağfurullah, kazık gibi ileriye sür milletin üstüne başına, herkes kaçsın o tarafa bu tarafa, duvara çarpmış gibi olsun adam, bir laf sorsun arkasından bir cevap yapıştır. Adam hakikaten ne bileyim ya, tank çarptı zannediyor adam. Aa, kala kaldı. Peki bunun bir çıkar yolu yok. Yok kardeşim, bunu yaparsan yaparsın, yapmasan gittin gümbürtüye deyiveriyor adam. Peki diyor adamcağız, yallah dışarıya. Bir yerde bulundum. Geçenlerde epeyce oluyor, canımın sıkıldığından söylüyorum. Bir yerde bulundum, orada bana dedi ki birisi, bana demedi aslında, ortaya söyledi, haşa, geri aldım sözü. Bana demedi, ortaya söyledi. Efendim dedi, sandalye üzerinde namaz kılmak caiz mi değil mi? Öyle diyor, sandalye üzerinde namaz kılmak caiz mi değil mi? Şimdi bak nereden çağrışım yaptırıyor. Bilirsiniz, kiliselerde raf gibi yerler vardır, oralara otururlar. <coughs> Oralara otururlar, öyle tapınır adam. Pekala. Şimdi o mazur olan kimse ise, burada hepimiz sandalyede oturmuyoruz, bak yerlerde oturuyoruz. Mazur olan kimse ise ne yapıyor? Adam kıvrılmıyor ayağa ya. Kıvrılmıyor işte. Sandalyeye oturuyor. Onu oradan bir çağrışım yapıyor, benzetiş yapıyor, kiliseye benzetiyor adam. Kendi kendine bir hüküm veriyor ki İslam'da böyle hüküm olmaz. Kendi hükmü o. İslam hükmü değil. Sandalye üzeri benzetiyor çünkü oraya benzetiyor. Sandalye üzerinde diyor namaz kılmak caiz değil kardeşim diyor. O ayakları da kıvrılmayan adamcağız artık nasıl kıvrılmıyorsa bilmiyorum. E iyi öyleyse diyor, ben de kılmayayım bari, ne yapayım? Şimdi nereye gitsem oturarak kılacağım diyor adam. E kılmayayım madem caiz değilse niye kılayım yani? Adam men edildi mi namazdan? Edildi. Namazına düşkün bir delikanlı bu sefer dikiliyor adamın karşısına.
Diyor ki efendim sandalyede namaz kıl... Daha açıkçası şöyle oldu. Adam ortaya sordu. Baktım hiç kimse cevap vermedi, bekledim. Adama dedim ki ne iş yapıyorsunuz? Ben dedi devlet demir yollarından emekliyim dedi. Bir kere bu meslekten değil adam. Bak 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 nerelere varıyor. Bu meslekten değil. Sen söz sahibi değilsin ki ya. Kimsin sen? Allah Allah. Niye atıp tutuyorsun? Oradan emekliyim. İşte şimdi emekli ya. Günah çıkarır gibi bir hali var adamcağızın. İyi. Bir ayak yaklaştı. Şimdi ne yapayım bari? Allahu Ekber. Tamam. Ne o ya? Bendeniz dedim henüz tövbekarım. Namaza da yeni başladım. Hiçbir şey de bilmem. İşte adam bakıyor yüzüme. Tabii biz böyle görünce mahalle bekçisi gibi bir şeye benzetemedi galiba. Evet dedi. Ayaklarım da kıvrılmıyor dedi. Kıvrılmıyor ayaklarım. Rahatsızım. Bereket uzun uzun oturuyorduk ha. Rahatsızım. Şimdi namaz dedim şeyde ama sandalye üstünde kılınmıyor idiyse siz bu fetvayı verdiniz. Allah sizden razı olsun. Ben dedim bu sıkıntıdan kurtuldum. Namaz kılmıyorum bundan sonra dedim. Ne halim varsa gör. Adam bir dakika dedi kardeşim dur. Aa dedi olur mu öyle şey? Ne olacak dedim şimdi ya. Olmuyor diyorsun işte. Ondan sonra açıldık. Boşandırdık çeneyi. İslam'da çirkin şey yoktur. La ikrahe fiddin. İslam'da çirkinlik yok. La harace fiddin hadis-i şerif, la ikrahe fiddin ayet-i kerime. İki cihan serverine buyurdu la harace fiddin. Dinde zorluk yok. Mahsurat dahil oldu mu, zaruret dahil oldu mu bütün mahsurlar kalkar. Bir daha söyleyeyim mi? Zaruret dahil oldu mu mahsurlar kalkar kardeşim. Adamın ayağı kıvrılmıyor ya. Kuyruk sokumunda bilmem ne var. Ne halt varsa var işte. Duramıyor herif. Bitti o kadar. Oturur sandalyede kılar. Dümdüz ayakta da durar, böyle de kılar. Oturarak da kılar. Yan yatarak da kılar. Gözünle de kılar. Gözleri dahi oynamasa fikrinle kılar. Allah Allah'lığınla senin yaptığın zerre kadar ibadeti zirve gibi kabul eden Allah. Zirve gibi kabul eden Allah. Seni bir göreyim diyor. Göreyim. Kulluğunu bir göreyim. Ortaya bir şey koy. Ya Rabbi ben aczimle geldim. Bit kadar bir şey getirdim. Sen sultanlar sultanısın ya Rabbi. Almazsın, verirsin. Kapına boş elle geldim de. Bari onu de. Onu da ibadet sayacağım. Olmadı mı? Olmadı. Bak sana bir de Mecusi'den haber vereyim. Veliyullah'tan büyük bir zattır bilirsiniz Beyazıt-ı Bestami veyahut Tayfur-u Bestami. Diyor ki benim bir komşum vardı, komşum. Mecusiydi.
Mecusi idi. Pek şey bakardım yani şöyle biraz adama. Mecusi ya. İki cihan serverinin aleyhinde ateşe tapınıyor herif bütün gün. Bir gün diyor baktım kuşlara yem atıyordu. Hayvanata, mahlukata karşı müşfik. İç alemimden dedim ki diyor, Ya Rabbi bu mecusi olduğu halde bu senin mahlukatı ilahiyene şefkat nazarıyla bakmış yem atıyor. Mecusi olduğuna göre bunun bir ecri var mı yok mu? İçimden geçti. Neyse diyor böyle geçti bitti her şey. Ben diyor kalktım bir tarih geldi hacca gittim tavaf ediyordum. Tavaf-ı hac yaptım tavaf ediyordum. Bir de baktım önümde diyor o mecusi tavaf ediyordu. Baktım o cismi latif filan değil yani sigara dumanı gibi tutsan tutulmaz öyle değil. Tuttum diyor adamı tutuluyor. Tamam o hayal görmüyoruz o sıcakta. Sen nasıl oldu da böyle buraya kadar geldin? Bana cevap verdi. Dedi ki sen beni o gün evin önünde kuşlara yem atarken görmüştün ya. İç aleminden de demiştin ki bak bak iç aleminden de demiştin ki Ya Rabbi bu senin kulun ama bilmiyor mecusidir. Fakat hayvanata karşı müşfik bir ifadeyle yem atıyor. Bu bir Müslüman Muhammedi ahlakıdır ya Rabbi. Bu mecusi olduğu halde buna bir ecir verecek misin acaba demiş idin. Ben o gece evime gittim. Fahri kainat tenezzül etti. Kendisini gördüm. Bana imanı telkin etti. İlk fırsatta huzurullah'a gel dedi. Ben de kalktım geldim. Ve Müslüman oldu adam. Sebep neydi biliyor musun? O kuşlara yem atmasıydı. Sen Muhammedisin kardeşim, Muhammedi. Senin bugün de bir kere Allah demen, bir kere Allahümme salli ala Muhammed demen nelere sebep olur bilir misin? Hele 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 günümüzde. Ey genç sana söylüyorum sana iyi dinle. Aç kulaklarını. İyi dinle beni. Ayaklarından oynama. Senin bir kere salatü selam etmen ivazsız garazsız veyahut günde 10 defa medet ya Resulallah demen ivazsız garazsız gayretullahı cuşi huruşa getirir de kudret der ki o beden benim Muhammed'imin ismini andı. Onu cehennem ateşine atarsam Allah'lık şanıma yakışmaz. Beğenemedin mi ya? Beğenemedin mi? Ama bunu getir sık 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 sık. Bir tane gelmez oraya, bir tane insanın alnını koyduramazsın secde-i Rahman'a kardeşim.
Bir insanın alnını secde-i Rahman'a koyduramazsın. İslam'da katılık yoktur. İslam'da kerih şey yoktur. İslam'da zorluk da yoktur. Neden? İslam aşk dinidir, meveddet dinidir, muhabbet dinidir, fazilet dinidir, ilim dinidir, hüner dinidir. Ne kadar aklına güzel şeyler geliyorsa onların dini, hepsinin içine toplayan şeyin adına İslam derler. Aklına ne kadar çirkin şey geliyorsa, İslam dini haminlene dini değil. Ne kadar çirkin şey geliyorsa ki bugün onları hepsini İslam'a sokuşturmuşlardır, onları çıkar, onlar İslam'dan değildir, İslam da onlardan değildir. Bu saydıklarımızdandır. Ona göre akıllarımızı, bak genç kardeşlerimize bilhassa söylüyoruz, akıllarımızı başımıza toplayacağız. Allah Resulüne sıdkı sadakatle sarılacağız. Vatana, millete, anamıza, babamıza, mukaddesatımıza, dinimize, imanımıza, Resulullah'a hadim olacaksın. Hizmet edeceksin. Bu vatan da hizmet bekliyor senden, merak etme. Taşı toprağı hizmet bekliyor senden. Senden, bizden geçti, yarım asıra ulaştık. Bitti bu iş, tamam. Bitti bu iş. Bak geçen gün ben doktora götürdüler, Allah razı olsun. Adam bana dedi ki şöyle bir tuttu buramı böyle böyle yaptı. Konuşmayacaksınız dedi. Konuşmayacaksınız biraz dedi, dinlenin dedi. <laughs> Allah şahidim olsun, met için söylemiyorum. Dün gece saat 3.30 mu? Evet, 3.30'lu niyaz ettim. Ya Rabbi bana verdiğin bu hançereyi Hazreti Muhammed'in ismini anarken parça parça et. Parça parça et. Ben bu yola baş koymuşum. Hazreti Muhammed'in ismi şerifini anarken parça parça et. Ne olmuş? Alt tarafı bir can değil mi? Aa geldin gidiyorsun ya, ne var? Geldin gidiyorsun. Kalleşçesine gideceğine erkek gibi git. Erkek gibi git de Allah şahı merdana bağışlasın seni. Erkek gibi, Müslüman gibi git. Hazreti Resul-i Kibriya'nın yüzüne bakacak bir yüzün olsun kardeşim yani. Ne var? Şimdi sorayım, hepinize tek tek sorayım. Kaç yaşındasın? 50, 51, 30, 22, 28, 16, 27. Şu kadar senedeki 50 sene. Fakiriniz 4 ay aldım 50 seneden. Allah cümlenize sıhhatli ömür versin. Ne yaptın kardeşim 50 sene? Ortaya bir şey koy Allah aşkına, bunu ben yaptım de. Koy ortaya bir şey bakayım, ne koyacaksın? Yok. Gel bari Allah Resulüne sarıl da dünyan da mamur olsun, ahiretin de mamur olsun ya. Ama bunu biz anlatamıyoruz. Müslüman camia düşmüş, birbirine takılmış kilit gibi. Ahmetçi, Mehmetçi, bilmem neci, bilmem neci, bilmem neci. Bilmem neci, bilmem neci, bilmem neci, bilmem neci. Yetmedi ta yurt dışında bilmem hangi herifi naşerifin verdiği bir tek emirle bas tetiğe milyonlarca insanın canını al, bir de utanmadan başına Hüseyin'i sarık sar, İslam budur diye ortaya çık. Bizim zavallı ay yıldızın altında toplanan insanlarımız da işte İslam odur. Siz namaz memurusunuz. Sizin arkanızda namaz kılınmaz. Cuma bizden sakıt oldu deyip şrank diye milleti ikiye böl.
Bunlar da burada oturduğu yerde 4'e, 5'e, 9'a, 10'a taksim olsun. Tevhid dini olan İslam'ın vahdaniyeti haşa estağfurullah ortadan kalksın. Ne olur kalkarsa, ne olur bak söyleyeyim ne olur. Allah Resulü'nü gücendirirsin de gayretullah'a dokunur, merhamet kapısı şap diye kapanır. Biz burada boğuşa, boğuşa, boğuşa birbirimizin canına okuruz. İşte bu olur. Ve günümüzde olduğu gibi olmuyor mu? Bugün insanlar ne yapması lazım? Sarılacak, gönlünü saracak, gönlünü, bedenine değil ya, gönlünü saracak birbirine. Ama biz öyle değil. Adeta parmaklarımızı bir mızrak kadar sivriltmişiz. Kim daha evvel davranırsa karşısındakinin gözüne soksun. Yok kardeşim, yok. Hayır öyle değil. Şimdi bırak o kafayı, geç. Günümüzde sarılma devri şimdi, sarılacağız. Fulat gibi, demir gibi, beton gibi. Ben Allah'ın kuluyum. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetiyim. Bu vatanın evladıyım. Irkan Türk'üm. Dinen Müslümanım. Binaenaleyh üzerime tekaddüm eden, tereddüt eden, bana düşen birçok vazifelerim var, dünyevi, uhrevi. Bunları yapmakla mükellefim. Beni ötesi ilgilendirmez arkadaş. Ben Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bakarım. Ahmet'e Mehmet'e değil. Ne dedi, ne buyurdu? Hem nasıl biliyor musun? Allah Resulü sana dedi mi sokakta giderken? Ayağını bu tarafa doğru böyle koy. Amenna ve saddakna ya Resulallah. Şırank o tarafa koy. Niçin ya Resulallah? Deme ya, lüzum yok. Çekmez senin kasen çekmez. Ne senin ne benim kainatın çekmez ki. Levlake levlak lema halaktu leflak diyor bak. Seni halk etmeseydim Habibim felekler olmayacaktı. Ne olacaktı? Bedava gelir veresiye gider bir adam. Kainata gelişteki gidişteki gayeyi duymanın çaresi Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın emirlerini sertacı iptihac etmekten ibarettir. Bu söylediklerimi inşallah Allah ilk önce tesirini bana sonra da sizlere ihsan eylesin. Lillahi Fatiha. Canınızı sıktık.
Allahümme salli.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Neşhedü en la ilahe illallah el melikül hakkul mübin Muhammedun Resulullah sadıkul vaadül emin. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu ve mahbubuhu. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ala ehli beytihi ve ashabihi ve etbaihi.
Ve hulefâihir râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dihi ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdi. Arifi ve alâ güher, mürşidi âli nazar, mahbubi peygamber siyer, yâr-ı gâr-ı habibi rabbül erbab, mazhar-ı saniye esneyni ishuma fil gâr, Celil-i Sıddık, Bahir-ü Tasdik, Halife-i Resulillahi ale tahkik, Cenab-ı Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Sümme selam, Adel-i ecille-i ashab, ekmel-i edille-i şah-ı rah-ı ecri savab, zinet efzai minber mihrab, rehnumâ-i tarik-ı sıdkı savab, emir-el müminin, halife-i Resulillahi ale tahkik, Cenab-ı Hazreti Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh. Sümme selamü minel melikil mennan ila emiril eman, sahibül hayai vel iman ve naşiri ayatil Kur'an, piri huffaz-ı kiram, eşşehidü fi halis sıyam ve fi tilavetil Kur'an, Sofe-i Ashab-ı Safaya Zeyn İbni Affan, Emir-el Müminin, Halife-i Resulillahi ale tahkik, Cenab-ı Hazreti Osman Zinnureyn radıyallahu anh. Sümme selam, şemsi evci marifet, ruhu cismi übbehet, nuru likayı mekremet, hatemül evliya, vasiyyi nebiyyi muhtar Mustafa, Rafi'i alemi Resulü mücteba, gariki bahri bela, hariki nar vela, mazharı ene medinetül ilmi ve aliyyün babıha, zevci Betül İbni Ammir Resul, Emir-el Müminin, Halife-i Resulillahi ale tahkik, Esedullahil Galib, Cenab-ı Hazreti İmam Ali ibn Ebi Talib radıyallahu anh ve kerremallahu zatehu. Sümme selam, cevheri ruhi edep, allame-i âli nesep, şehgevheri kâni haya, rayhane-i Hazreti Hatemel Rusulü vel Enbiya, nuru dide-i Cenab-ı İmam Ali el Mürteza, ciğerpare-i Fatıma, Seyyidetün Nisa, İmam el Müslimin, Sultanül Aşıkîn, Cenab-ı Hazreti Hasan-i Hulk-ı Rıda radıyallahu anh. Sümme selam, ruhi mefhumi ula şemi cemi evliya, nuri uyuni etkiya, kemali husnüne, kemali husnüne hayran arş-ı sema, nur-i ebher, veli-i kânver, rayhane-i Hazreti Hayrul Beşer, ma bihil iftiharu ümmeti Muhammed, hamisi ali aba mekarim eser, sakî ab havz-ı Kevser, Nuru dide-i Cenab-ı İmam Ali el Mürteza ciğerpare-i Fatıma Sa'du Ahter İmam el Müslimin Ebe Şüheda Sultanül Aşıkîn Cenab-ı Hazreti Mazlum Şah-ı Şehid-i Deşti Kerbela Cenab-ı İmam Hüseyin radıyallahu anh ve ala bakiyeti sahabeti vel karabeti ve tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Eyyühel hazirun el muhteremun ittekullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinun. Kâlallâhu Teala fî muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tekûnû kellezîne nesullâhe fe ensâhum enfusehum ilâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm.